Niğde İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ile Halk Eğitim Merkezi işbirliğinde hayata geçirilen kurs, evlerde atıl durumda bekleyen ya da çöpe gitmeye hazırlanan eşyaları dönüştürerek hem ekonomiye hem de çevreye katkı sağlıyor.
Tamamen sıfır atık ürünlerin geri dönüşümünü sağlıyorlar. Ahşap boyamada öğrendikleri tekniklerle aslında cam, metal, plastik ürünlerin dönüşümünü sağlayarak sürdürülebilirliğe de katkı sağlamış bulunuyoruz. Aslında evlerimizde kıyıda köşede duran tüm ürünlerin geri dönüşümünü sağlıyoruz. İşte çamaşır makinesinin camından vazolar işte yaptılar. Plastik ürünlerden saksılar, işte kullanılmayan, çöpe gidebilecek olan her şeyi değerlendiriyoruz.
İl Müdürlüğü olarak da ahşap boyama kursu açtık, el sanatları. Fakat bunu biz daha sonra farklı bir formata soktuk. Hani dedik ki yeni ürünler alaraktan yapmasınlar. Evdeki kullanılmayan eşyaların ya da yeniden değerlendirilmesini düşündükleri eşyaların tekrar hayat bulması, tekrar vücut bulması olaraktan değerlendirdik. Dolayısıyla sıfır atığı biz ev ekonomisine katarken aynı zamanda öğrenilen tekniklerle yeni bir atölye kurmaları, bunları satışlarını gerçekleştirmeleri için de kadınlarımıza da güç veriyoruz.
Destekleriyle burada atıl durumda olan eşyaları geri dönüşüme çeviriyoruz. Mesela çok eski bir banyo taburesi vardı. Yıllanmış, çok kullanılmış, çok eskimiş. Onu dönüştürüp sehpa yaptık. Kullanmadığım bir peçetelik vardı. Onun üzerine bir plastik bir kap koyup onu abajüre çevirdim, içerisine led döşeyerek. Çöpe atılacak bir şeyin geri dönüşüme kazandırılmasını sağlıyoruz. Ufkumuz genişledi, bakış açımız değişti.